Havalar çok sıcak değil mi? Sıcaklardan bunalıyor musunuz? Serinlemek için harika bir frozen tarifi. İstediğiniz meyveyle tarifi deneyebilirsiniz. Ben çilekle yaptım. Tarife geçecek olursak 6-7 adet çileği temizledim. Smoothie cihazına aldım. Bu cihazdan elinizde yoksa robottan da geçirebilirsiniz. Çileklerin üzerine 6 adet buz küpünü ekledim. Üzerine 1 çay kaşığı bal ilave ettim. Miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İşte bu kadar. Sadece 2 dakikada serinleten içeceğimiz hazır. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.